Muhterem Müslümanlar, okuduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey iman edenler, gerek kendinizi, gerek ailelerinizi öyle bir ateşten koruyun ki, onun yakıtı insanla taştır. Ve hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermiş olamaz. Çocuklarınıza hoş muamelede bulunun ve onları güzel terbiye edin buyurmuşlardır. Her anne ve baba çocuklarını iyi terbiye etmekle emrolunuyorlar. Çocuklara karşı olan vazifenin ihmali hiçbir vazifenin ihmaline benzemez. Bu vazifenin ihmalinden doğacak zarar sadece ebeveyn üzerinde kalmayıp hem çocuğun dünya ve ahiret hayatına hem ebeveynine ve hem de içinde yaşadığı cemiyete olur. Çünkü onun kalbinde manevi mesuliyet duygusu yer etmemiştir. Hakka hürmet duygusu yerleşmemiştir. Hal böyle olunca da yeni yetişen nesilde bir başıboşluk hakim olacaktır. İşte bu tehlikelerin en büyüğüdür. Hutbemizi konumuzla ilgili bir hadisi şerifle bitirelim. Anne ve babanın terbiye edemediği bir kimseyi zaman terbiye eder. Zamanın terbiye edemediği bir kimseyi ise cehennem ateşi terbiye eder.